Hayırlı günler, hayırlı işler. Erdek Gözde Emlak Gayrimenkul Ofisi olarak siz değerli müşterilerimize Erdek'imizin en güzel yerlerinde en güzel yatırımları bulmaya ve sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bugün sizler için Erdek'imizin yeni trendi İlhanlar Mahallesi'ndeyiz. Ee, yeni trendi dediğimiz zaman İlhanlar Mahallemiz Liman Mahallesi. Ee, yeni projelerin uygulandığı ve yeni projelerin var olduğu bir bölgedir. Ee, yeni yapılabilecek, e, yeni yapılacak çevre yolunun bitişi ve e, yeni limanları yapılacağı bir bölgedeyiz. İlhanlar Mahallesi en büyük trendlere sahip olan bir mahallemiz. Yeni Erdek'in yeni gözdesi diyelim. Ee, İlhanlar Mahallemizde şu an e, bulunduğumuz bölge görüyorsunuz, siz de görüyorsunuz. E, yeşillikleriyle, doğa harikasıyla bir bahçedeyiz. Bahçemiz üç ayrı parselden oluşmakta. üç ayrı parselin iki parseli şu an satışta. Ee, bir tanesi on üç bin metre, on üç dönüm. Bir tanesi de on bir dönüm bir parselimiz. İki parsel yan yana, iki parselin arasında bir on dönümlük bir parsel var. İki parseli ayırıyor. Bir tanesi on üç dönüm, bir tanesi on bir dönüm. İki parselimiz. Şu an on üç dönümün tam girişindeyiz. Görüyorsunuz ki araçla parselin ta içerisine kadar girilmekte. Ee, araçla ta parselin içerisine kadar girebiliyoruz. Ee, araçla istediğiniz gibi parselin içerisinde gezebiliyorsunuz. Parselimiz top sahası gibi dümdüz bir parsel. Çok güzel doğa harikası bir parsel. Tam çiftlik arazisi dediğimiz bir yer. Şimdi parselin içerisine yavaş yavaş giriyoruz. Ee, parselimiz elektrik suyu mevcut. Bakın unutmayın, e, elektrik su mevcut dediğimiz zaman e, elektriğini ve suyunu gösteriyoruz size. Buyurun gelin. Şu an parselimizin içindeyiz. Parselimiz top sahası gibi dümdüz. Çok güzel bir e, mera, büyük bir mera. Burada da parselimizin içerisinde elektrik ve su mevcut. Gördüğünüz gibi elektrik panosu, bize ait olan elektrik panosu. E, bu pano e, köyün elektriğini suyunu e, kullandığı bir pano. Ama e, bizden izin alınmış. E, bizim tarlanın içerisine kurulmuş. Bizden izin alınmış. Mal sahibi de e, bana da bir elektrik panosu bırakırsanız bu izni veririm demiş. Ve e, elektrik yani DETAŞ e, bizim bahçemize de e, bir tane pano bırakmış. Elektrik panosu bırakmış. Ayrıca de su hatları bırakmış. E, istediğimiz zaman bu su hatlarından ve elektrikten e, faydalanabiliyoruz. Parselimiz gördüğünüz gibi Ucu bucağı olmayan bir parsel. on üç dönüm, on üç bin metrekare bir parsel. E, ağaçlarımız iki yüz senedir bakımsız. E, biz daha yeni aldık parselimizi. E, sizlere e, sunuyoruz. Parselimiz işte bu şekilde. Buradan böyle e, aşağı kadar, deniz seviyesine kadar, denize kadar gitmektedir. Denize yüz metre uzaklıktayız. Denize yüz metre uzaklıktayız. Parselimiz denize yüz metre uzaklıkta. Yani e, yüz metre sonra sahil başlıyor, e, yüzme yeri başlıyor, asfalt yol başlıyor. Asfalt yola yüz metre uzaklıktayız. Yolu var, elektriği var, suyu var. E, parselimiz çok güzel, çok can alıcı bir parsel. Doğa harikası bir parsel, yeşilliklerin ortasında olan bir parsel. Bu şekilde de bir gezelim sizinle. Buyurun bu şekilde de bir gezelim. Parselimiz bu şekilde, yani bayır değil, tepe değil. Öyle e, engebeli, bingebeli, yokuşu olan, bilmem nesi olan bir parsel değil. Parselimiz görüldüğü gibi içerisinde istediğiniz gibi gezebiliyorsunuz. Parselimiz bu şekilde top sahası gibi e, koskocaman bir parsel. E, bu şekilde iki parsele kadar e, dümdüz böyle gidebiliyorsunuz. Parselimiz çok güzel. Yanında e, kör dere. Yani bu dere e, zamanında akıyormuş. Zamanında su akıyormuş bunun içerisinden. E, yukarıda tabii e, çalışmalar yapılınca e, gördüğünüz gibi e, bir kilometre, bir buçuk kilometre ilerisinde e, rüzgar gülleri dediğimiz bir buçuk kilometre ilerisinde, iki kilometre ilerisinde rüzgar güllerinin yolları yapılınca, yukarıda çalışmalar olunca dere kurumuş. Artık dere hiçbir şekilde akmıyor. Dere kuru bir dere. Gördüğünüz gibi kuru bir dere. Ee, ve dere bize ait. Yani derenin öteki tarafı da bize ait. Dere kuru bir dere. Yeşil kuru bir dere. Ama akmıyor yani kesinlikle e, su akmıyor. E, şu an dere kuru. Bu şekilde bir tarafımız ormana dayanıyor. Bir tarafımız da e, dere. E, çok güzel, çok mükemmel, dümdüz bir arazi. Bu şekilde arazimizi gezebiliyoruz. Çok rahat bir şekilde arazimizin içerisinde yürüyebiliyorsunuz. Arazimiz dediğimiz gibi top sahası gibi mükemmel derecede, çok güzel bir çiftlik olabilecek derecede ve imar projesinin içerisinde olan bir bölge. Yani iki üç sene içerisinde imara girecek bir arazi. İmara girdiği zaman on üç bin metre, on üç dönüm imarlı bir parseliniz olacak ve denize yüz metre uzaklıkta. Alt tarafı evlerle dolu, e, yerleşim yerlerinde dolu, köy yerleşkesinin içerisinde kalıyor.
Ee, çok büyük bir yatırım, geleceğin yatırımı, her zaman ele geçmeyecek bir yatırım, kolay kolay bulunmayacak bir yatırım ve parselimizin fiyatı çok çok makul tuttuk. Parselimizin fiyatını sahibinden nokta com, hepsiemlak nokta com, zinrat nokta com adreslerinde fiyatlarını görebilirsiniz. Böyle bir yatırım her zaman ele geçmez diyoruz. Erdek Gözde Emlak takipte kalın. Siz de e, en güzel yatırımlarla e, karşılaşın. Biz sizin için varız, sizin için uğraşıyoruz, sizin için çabalıyoruz. İnşallah bu parseli kaçırmazsınız. Çünkü kolay kolay ele geçmeyecek bir parsel. Dediğimiz gibi e, iki tane parselimiz, e, bir tanesi on bir dönüm, bir tanesi on üç dönüm. Toplamda yirmi üç dönüm. İsterseniz e, on üç dönümü ayrı alabilirsiniz. İsterseniz on bir dönümü ayrı alabilirsiniz. İsterseniz on üç dönümle on bir dönümü ikisini ayrı ayrı değil de tam alabilirsiniz. Koskocaman bir mera yapabilirsiniz. Bu şekilde bütün e, mera bize ait. otuz dönüm komple mera bize ait. E, ama şu an on üç dönümle on bir dönümü satıyoruz. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyoruz. Erdek Gözde Emlak takipte kalın. Siz de Erdek'teki en güzel yatırımları kaçırmayın diyoruz. Tekrardan söylüyorum. Erdek İlhanlar Mahallesi'nde on üç dönüm, on üç bin metrekare arazinin içindeyiz. E, alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Erdek Gözde Emlak Gayrimenkul Ofisi'ne tek telefonla sıfır beş yüz otuz sekiz dört yüz yetmiş dört yirmi otuz üç nolu telefonla istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz bizlere. Biz sizin için varız, sizin için çabalıyoruz. Bu yatırımı kaçırmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu yatırımı kaçırmayın. Bu yatırımı alan çocuklarını dahi emekli etmiş olacak. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun diyoruz. Hayırlı günler, hayırlı işler. Erdek Gözde Emlak.